Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Konuklarımız Taha Osman Alfat ve Nurseda Özsoy. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Nurseda Hanım, isterseniz siz başlayın.
Tamam, ben Nurseda Özsoy, mimarım. İstanbul'da cephe sektörü üzerinde çalışıyorum şu anda.
Çok güzel. Siz?
Ben Taha Osman Alfat. Ben de ilk baştan bir alüminyum firmasında çalışmaya başladım BIM modelleme olarak. BIM modelleme işiyle uğraşıyordum aynen.
Konusunda.
Sonrasında şu anda Bıtak Design adında bir firmada yer almaktayız. Cephe sektöründeyiz ikimiz de.
Evet.
O şekilde, evet, kesinlikle öyle.
Çok önemli bir konu. Peki cephe mimarlığı nedir? Bu süreç nasıl işler?
Cephe mimarlığı, binanın cephesinin genel olarak tasarım ve imalatına, bunun montajına kadarki geçen süreci tasarlayan ekip, yani mimarlar olarak çalışıyoruz. Genel olarak işimiz binanın bize bir görünüşü veriliyor. Bu görseli üretin deniyor. Belli, belli ihtiyaçlar, istekler doğrultusunda. Bu görselin gerçek hayata geçmesi için arka plandaki o tüm iş cephe mimarlarında oluyor. Ve diğer birçok ekiple olan iletişim hep bu şekilde sağlanıyor.
Çok güzel. Tabii bu bir ekip işi.
Sürekli bir, evet, sürekli bir koordinasyon
Hı hı. Evet,
Evet.
söz konusu. Sürekli toplantılar dönüyor.
Evet.
tasarımdan çok mühendislik daha ön planda diyelim bu süreçte.
Evet. Doğru. Çok önemli.
Hı hı.
Tabii binanın dışının sağlamlığı ve estetik görünmesi hepsi ayrı bir konu.
Evet, evet, kesinlikle.
Evet, bir de birçok fonksiyon var. Deprem olabilir, iklimsel şartlar olabilir.
Evet.
Evet.
Bunların hepsini en sağlam şekilde verisini sağlayarak bu şekilde üretim safhasında cepheyi tamamlıyoruz.
Evet. Çok önemli.
O şekilde devam etmekte cephe sektörü.
Evet. Peki süreçte ne tarz sorunlar karşınıza çıkmaktadır?
Bizim şu anda çalıştığımız proje bir İngiltere projesi ve inanılmaz derecede fazla değişik elemanın bir arada olduğu, alüminyumdan tutun, betonarme prekasta, tuğladan tutun, yani çinkoya kadar her türlü cephe elemanını görebileceğiniz bir bina. Ve bu da birçok farklı firmanın bir arada çalışması demek. Birçok farklı firma bir arada çalışınca çok farklı çakışmalar, çok farklı birbirleriyle uyumsuz tasarımlar ve çok fazla şey ortaya çıkıyor.
Fikir, değil mi?
Evet.
İstekler sonsuz.
Evet ve
Evet,
<chuckles> Değil mi?
bina çok lüks bir bina olduğu için binanın genel istekleri ve ihtiyaçları da çok fazla. Yani 18 santimlik yalıtımlardan, işte 25 santimlik yalıtımlardan bahsediyoruz burada.
Evet.
Hani bu tarzda bir binada her şeyi bir arada toparlayıp da bir binayı oluşturmak tüm bu koordinasyon sürecinde de inanılmaz, her köşesinde, her noktasında farklı bir sorun, minik, böyle büyük.
Evet, detaylar çok önemli.
Evet.
kesinlikle öyle.
İngiltere'de mi bu bina?
Evet.
Bir iş merkezi mi yoksa?
İngiltere Hyde Park'ta Park Modern isminde çok şu anda lüks İngiltere'nin en prestijli projelerinden birisi üzerinde çalışıyoruz.
O! Şahane, ne kadar güzel.
Yani İngiltere'nin de kendine özgü bir mimari yapısı var. Genellikle çok yüksek binalar, hani
Ve çok zorlu bir
Hı hı.
evet,
yönetmeliği de var.
Evet.
tabii.
O şekilde projeyi devam ettiriyoruz.
Evet. Hep çünkü tarihi dokuyu korumaya çok önem veriyorlar.
Evet.
Evet, saygı duyuyorlar.
Çok, tabii.
Özellikle konut projelerinde çok inanılmaz derecede fazla farklı cephe elemanı bir arada kullanıyorlar.
Tabii. Evet, yani yeni binada aslında çok az yani.
Hı hı. Evet.
O kadar çok yokken bizim ülkemizdeki gibi öyle bir şey yok.
<chuckles> Ay, şu anda Queensway, Hyde Park tam böyle prestij noktasında çok güzel bir bina.
Evet. Evet.
Park Modern binasındayız.
Muhteşem. Çok tebrik ederim sizi. Gerçekten çok
Teşekkürler.
Teşekkürler.
prestijli bir proje. Siz yani bir ortaklık işi mi bu? Yani tek misiniz mimarlık ofisi olarak?
Cephe mimarlığı ofisi olarak şu anda bizler bakıyoruz cephenin koordinasyon ve mimarlık bölümüne.
Hı hı.
Fakat imalatlar, şeyler hepsi birbirinden çok farklı. İngiltere'de olsun, Türkiye'de olsun farklı farklı firmalarla yürüyor. Arkadaşımın dediği gibi ikimiz de önceden Aygün Alüminyum firmasında çalışıyorduk. Orada bu projeye başladım ben. Ondan sonra projeyi farklı bir firma üstlenince oraya hani proje peşinden koştum diyeyim.
Geçtiniz. Çok güzel ama çok büyük bir proje ve
Ben
Evet.
müthiş bir referans sizin için.
Evet, inanılmaz derecede.
de mesela Aygün'de farklı bir projedeydim.
Evet.
Orada Londra'da tekrardan bir üniversite projesiydi ve o da gerçekten çok prestijli bir proje.
Tabii. Çok güzel.
Oranın BİM modellemesini yapıyordu.
Aynen şu anda evet onu yapıyordum.
Çok önemli.
Şu anda BİM koordinatörlüğü sağlıyorum BTAK'ta. O şekilde işlerimize devam ediyoruz.
Çok önemli. Gerçekten.
Hı hı.
Peki koordinasyon nasıl sağlanıyor? Onu biraz anlatır mısınız? O kadar komplike bir iş ki bu.
Genel olarak şimdi biz BUTAK olarak diğer firmaların tasarımlarını elimize alıyoruz. Zaten her şey BİM üzerinden gidiyor. Bu BİM model üzerinden bu tasarımları elimize aldıktan sonra nokta nokta çok farklı noktalar var. Her bir nokta tek tek inceleniyor.
Evet.
Gerek yağmur boruları olsun, gerek havalandırma kanalları, betonarmesi, iç duvarları hepsi tek tek bakılıyor ve bu cephe elemanlarıyla iletişimi olan ve cephe elemanlarının kendileri arasındaki sıkıntılar varsa bunlar için firmalara geri dönüş sağlanıyor ve ya çözüm önerileri oluşturuyoruz ya hemen demin de söylediğimiz gibi toplantı, hemen burası nasıl
Tabii.
Aynen topluca verilen kararlar.
çözülür?
Tabii.
Çünkü bazı noktalar var. İnanın 8-10 firmayı bir araya toplayıp oturup da konuşmak gerekiyor sadece.
Tabii onu başarmak bile zordur. Değil mi? Herkesin yani devamlı reschedule edilir, bir araya
Kesinlikle öyle.
Evet, evet, evet.
gelmek zorlaşır ve o kadar çok detay var ki tabii titizlikle bütün detayların üzerinde duruyorsunuz ki mükemmel bir iş çıksın ortaya.
Hı hı. Hı hı.
Tam bir koordinasyon işi işte mimari tam
Ya öyle olmak zorunda.
Kesinlikle.
bir koordinasyon işi.
Kesinlikle, değil mi? Bütün departmanlar bir araya gelecek
Hı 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 hı.
Evet.
Hedeflenen eser ortaya konulacak.
Kesinlikle öyle.
Yani mimarların aslında çok önemli bir misyonu da var. Çünkü biliyorsunuz ki bazı eserler o şehrin sembolü oluyor.
Evet.
Yani bir mimarın oluşturduğu eser, işte Eyfel Kulesi veyahut da Gaudi'nin eserleri Barcelona'daki.
Hı hı.
Herkes bunları görmek için gidiyor. Çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle öyle.
O yüzden yani mimarların misyonu gerçekten o ülkenin tarihi dokusunun oluşturulmasında çok önemli bir yer teşkil ediyor.
Ve bu konuda en büyük görev de cepheye düşüyor.
Kesinlikle öyle.
Binanın çünkü içi her ne kadar, evet, içi her ne kadar mükemmel olursa olsun herkes sadece dışını görüyor.
Tabii, çünkü dışını göreceğiz.
Cephe her zaman insanları çekici bir hal aldıran bir
Evet.
Muhakkak,
unsur.
Aynen.
muhakkak.
Her durumda kullanılan malzemelerden tutun şekillere kadar hepsi çekici unsur sağlıyor ve dediğiniz gibi mesela Gaudi kullandığı malzemelerle ya da işte
Evet.
İlgi çekiyor.
kullandığı şekillerle ilgi çekici bir hal aldı.
Evet, evet.
Yani o noktada arkadaşımızın dediği gibi cephe çok önemli bir unsur.
Önemli. Çok önemli. Evet. Bir de binanın dışını beğenmezseniz, yani içi ne kadar da güzel olsa sizi pek çekmez yani.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet.
O yüzden dışarıdan cazip görünmesi lazım, enteresan görünmesi lazım. Yani nasıl bir mimari yapısı var peki? Görünüş olarak aşağı yukarı?
Düz düz bir noktası olmayan bir bina ve bu
Aynen.
Öyle mi?
kıvrımlar içerisinde düz yüzeyler.
O! Tam Gaudi tarzı yalnız.
Aynen.
Evet, kıvrımlar içerisinde düz yüzeyler oluşturulmuş ama hani dediğim gibi yani prekast alüminyum doğrama, prekast, ondan sonra balkon, orada işte şu var, burada şunu var, arka planda şunlar olacak, bunlar şey yapacak.
<chuckles> Hımm. Çok farklı. Çok değişik. Müthiş.
Zemin ve birinci kat arasında bir kanopimiz var ve dalgasal bir formda geliyor.
Yani
Müthiş.
Aynen. Kesinlikle.
3 boyutlu büküm bir şey yani.
Dizaynı, yani çok enteresan bir dizaynı
Evet, çok farklı bir yapı.
Evet,
Hı hı.
yalnız.
evet.
Peki mimarı?
Aynı şekilde görsellerde de belirteceğiz bunu.
Evet, lütfen.
Hı hı.
Evet, yani mimarı İngiliz mi?
Evet.
İngiliz. Yüksek bir bina mı?
10 katlı, yani giriş katı ile birlikte toplamda 10 kat.
Evet. Evet, yani İngiltere'ye göre yüksek yani. Sayılır.
Bölgesine göre 9-10 kat o bölgede var zaten.
Evet, tabii değişiyor. Olabiliyor ancak. Hani biz tabii, yani, hani, biz kendi ülkemizde ne yani 20-30-40 kat görüyoruz yani ama o İngiltere'de öyle bir şey yok yani.
Maksimumuna kadar kullanmışlar yüksekliğinin. Yok, kesinlikle öyle.
Yani sırf belli bir bölgede.
Hı hı.
Özellikle Londra'da, yani biliyorsunuz hep şeydir, alçaktır.
Hı hı.
Londra'nın zaten birinci zonu en çekirdeğinde bulunuyor.
Evet, en önemli Hyde Park.
Orada
Müthiş, tebrik ederim sizi. Peki BİM modellemeden bahsediyorsunuz. Bu tam olarak nedir?
Hı hı.
Biraz anlatır mısınız?
Şimdi ben size şu şekilde açıklayayım. Sorumlu firmaların 3D ortamda, dijital ortamda veri sağlayarak bütün firmaların tek bir platformda Revit adı altında bir program var. Onların belli formatlara getirerek toplanıyor. Ve şöyle bir süreç izleniyor bundan sonra. Mesela diyelim betonarme kısım. Diyelim ki bir boruyla çarpması durumu. Ya da Nasıl anlatayım size, bir SFS'in bir yangın bariyeriyle çarpması durumu. Bunların hepsini orada görebiliyoruz. Bunun adına da clash deniyor hatta. Ve sonraki aşamada bunları sorumlu firmalar çözüm odaklı giderek bunları bir şekilde çözüyoruz. Ve şöyle bir şey var. Bina bitmeden önce büyük mali yönden çok fazlasıyla yükselecek durumları en minimalize etme çabasına sokuyor bu durum.
Evet.
Çünkü hatalarımızı aynen hataları herkes biliyor ve buna önlem getiriyor.
Optimum seviyede olması gerekir. Evet.
Ve aynı zamanda önemli alınacak kararları bina bitmeden önce alabiliyorsunuz.
Çok önemli.
Bu da çok büyük bir opsiyon açıkçası. Ve size şöyle anlatayım. Amerika, İngiltere, Finlandiya, Norveç gibi çoğu ülkenin proje ihalesi sırasında projede bunu mutlaka istiyorlar. Bunu zorunlu tutar bir haldeler. Ve bu şekilde proje aşamaları işleniyor. Yani genel olarak cephede de ben bir önceki firmamda modelleme işinde uğraşıyordum. Ve gerçekten size şöyle söyleyeyim, en küçük en küçük noktaya kadar modellemesini yapıyorsunuz. Ve çünkü en küçük nokta size büyük sıkıntılar yaratabiliyor.
Tabii, kesinlikle. Yani, başarı
Aynen. Hı.
O
detaylarda gizlidir
Evet, kesinlikle
Evet.
denir ya.
Yani binayı 3 boyutlu
öyle.
Tabii.
olarak sanal ortamda esasen yapıyorsunuz ve bu süreç içerisinde yani vidasına kadar en küçük noktası vidasıdır.
Evet.
O vidanın takılamayacağı orada görülüyor ya da orada işte dediği gibi bir yangın bariyerinin esasen diğer elemanlarla çakıştığı orada fark ediliyor.
Tabii. Tabii.
Biz buradan iki boyutta çizimlerde, o CAD çizimlerinde hiçbir şey anlaşılmazken 3 boyuta çıktığı zaman komple <laughs> evet ve inanılmaz derecede
Evet. Tabii, anlaşılıyor. Göze çarpıyor, değil mi? Peki BIM açılımı nedir tam olarak?
Building Information Modeling diye geçiyor.
Tamam.
Yapı bilgisi modellemesi adı altında işleniyor.
Çok güzel.
Aynı şekilde Türkiye'de de yavaş yavaş başladı.
Evet.
Yani şu mesela metro sistemlerinde, Marmaray sistemlerinde bunlar artık başlandı.
Evet, uygulanıyor.
Çünkü bunu yapmak zorunda niteliği taşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Çünkü inşaat bitmeden önce minimalize etme durumuna sokmak zorundasınız projeyi.
Evet.
Ve bu şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Hı hı.
Peki, cephe sektöründe bu BIM modellemenin uygulanması nasıl oluyor? Yararları nelerdir?
yani bizim binada çok fazla sıkıntı var. İnanılmaz derecede çakışmalar, clash'lar var.
Evet.
Yani çünkü bir köşeden örnek vereyim.
Tabii.
Statik ihtiyaçlardan ötürü balkonlar prekast, prekast panelleri kalınlaştırıldı. Bunu taşımak için betonarme kalınlaştırıldı. Binanın orada betonarmesi kalınlaştığı için havalandırma kanalı, ikincil çelik duvar sistemi, doğramaların ankrajları, levhaların bağlantıları, buradaki Yani içerideki tavan kaplamaları, akustik yalıtımlar, normal yalıtımlar hepsi şu anda birbirleriyle çakışıp oraya sığamaz durumdalar.
Hepsi etkileniyor. Komple girift vaziyette. Tabii.
Ve bunu çözmek için sürekli olarak BİM'den bir şeyler yeniden modelleniyor, kesitleri alınıyor.
Evet. Evet.
Yani inanın milimlerle BİM üzerinden çalışıyoruz ve perde rulosuna kadar onun ölçülerini hesaplayıp evet burada bakın doğrama açılırken perde rulosuna çarpıyor.
Evet. Çok önemli. Evet. Evet.
Burada hala sıkıntımız var oluyor.
Evet.
Ben size şöyle bir örnek vereceğim. Benim size verdiğim görsellerde birinci görselde şöyle bir durum var. Alüminyum levha ile yağmur iniş borusu çarpmaktadır.
Evet.
Ve mesela oradaki o çarpma durumuna hemen bir çözüm odaklı proje devam ediyor. Aynı şekilde verdiğim ikinci görselde de şöyle bir durum var. Hafif çelik duvar sistemi ile yangın bariyeri çarpmaktadır. Mesela bu şekilde bütün sıkıntıları orada görerek ona göre bir yol izliyoruz. Bunu o şekilde koordine ediyoruz.
Evet. Çok önemli. Deadline nedir? Hedef ne zaman bitirilecek?
Binanın bitmesi için yani
4-5 aylık bir süreç var.
maksimum diyelim size yani
Ha, güzel. Bayağı aşama kaydedilmiş.
geçen sene Temmuz ayında başlandı binanın cephe tasarımı.
Başlandı. Çok güzel. Çoğu bitti, azı kaldı.
Evet, cephe tasarımlarının ilerlemesi için, şeyleri için ve bu süreç içerisinde inanılmaz farklı kararlar alındı, inanılmaz farklı tasarım.
Tabii, fikirler değişiyor, görüşler.
Evet. Hala mesela şu anda tasarım için bekliyor. Giriş katı binanın hani alttan yukarıya çıkılacak yer.
Evet. Tam belki
Şu anki durumu hakkında görselleri
Evet.
3D'ler.
de
<chuckles>
Evet.
size ileteceğiz.
Evet.
O şekilde onlar da
Çok güzel.
Yani en son giriş
gözükecek.
Çok güzel.
katla ilgili Temmuz ayında bir değişiklik yapıldı ve hala tasarımları bitmedi mesela.
Tabii fikirler değişiyor, değil mi?
Hala değişiyor şu anda o Evet, evet.
Devamlı görüş farklılığı oluyor bir şekilde. Sizin mesainiz daha çok Londra'da mı geçiyor?
Buradayız.
Buradayız.
Siz hep buradasınız yani ama uzaktan 3D metotlar falan.
Hı hı. Evet. Komple Londra'yla irtibat halinde sürekli olarak
Sürekli ama arada gittiğinizde oluyordur gibi.
Ya şu anda gitmedik henüz.
Evet.
Gideceğiz.
Ha, ama yani
<laughs>
Gideceğiz.
uzaktan şey yapıyorsunuz, yakın takip,
Yani evet.
Ya zaten biliyorsunuz korona
koordinasyon.
Evet.
sürecinde de çoğu
Evet.
Evet.
toplantılar sanal ortama
Evet, yapıldı.
Yani
döndü.
Hep tabii.
Ve bununla beraber biz de o şekilde koordine ediyoruz.
korona yani ekip arkadaşlarımız bu süreçte İngiltere'delerdi.
Kesinlikle. Tabii.
Şu andaki durumda da hani direkt İngiltere ile birebir irtibat halinde olduğumuz için ekipten arkadaşlarla ve şeylerle.
Evet. Evet. Tabii, sıkı kontakt hâlindesiniz.
Evet, sürekli olarak.
Devamlı Zoom'lar yapılıyor, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Her şey. Çok güzel. Teknolojinin böyle nimetleri var.
Faydaları.
Evet.
Haftanın her günü toplantılar, yani illaki acil bir şey gerekiyor, şey oluyor.
Eminim.
Telefon konuşmaları, şeyleri.
Evet, sizi çok tebrik ediyorum. Şahane bir proje.
Çok teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlerle sohbet etmek çok keyifliydi ve sizlerle tanıştığım için çok memnun oldum.
Size de keza öyle. Çok sağ olun.
Fakat programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve bu güzel paylaşımlarınız için çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz de çok mutlu olduk
Rica ederiz.
Aynen,
sizinle konuşmak
Aynı
kesinlikle.
için, burada bulunmak için.
şekilde.
Teşekkür ediyoruz sizlere.
Aynı şekilde. Sağ olun. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.